Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Concern Worldwide işbirliğiyle gerçekleştirilen küçük işletmelere yönelik hibe desteği projesi kapsamında toplantı düzenlendi.
Toplam hibe tutarımız 270 bin pound ve bu her işletme için 2500 pound olacak şekilde planlandı. Hibe tutarı dediğim gibi 2500 pound ve 101.295 TL olacak şekilde planladık. Biz belli bir miktar hibe sağlayacağız ancak bu hibenin gerçekten amacına yönelik kullanılabileceğine dair elimizde somut bir çıktının oluyor olması lazım. Taahhüt ettiğiniz, yani makine ekipman alımı olabilir, ham madde alımı olabilir. Bunlarla alakalı nasıl bir ilerleme kaydettiniz, nasıl bir aşamaya
Asrın felaketinde en çok etkilenen illerin başında gelen Hatay'da Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Concern Worldwide işbirliği ile bölgede faaliyet gösteren mikro ve küçük işletmelerin mevcut faaliyetlerini güçlendirmek ve işletmelerin yeniden faaliyetlerine başlayabilmelerine katkı sağlamak amacıyla hibe programı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı ve Zabıta Dairesi Başkanı Gökhan Yıldırım, uluslararası derneklerin, kuruluşların ve insanların depremde ağır yara alan Hatay'ın yanında olarak destek sağlamalarının kendilerini çok mutlu ettiğini söyledi.
Kıymetli hemşerilerim, Concern Worldwide Derneği'nin kıymetli temsilcisi, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bizim yanımızda olmanız çok önemli. Dünyadaki uluslararası olan derneklerin, insanların bizlerin yanında olması bizi daha çok mutlu ve mesut ediyor. 6 Şubat'ta yerle yeksan olmuş bir şehrin tekrar ayağa kaldırmak için mücadele ediyoruz. Bunda ekonomi çok önemli. Bir yerde hayatın idame edilebilmesi için en önemli ana temel ekonomidir. Esnaflarımız, küçük veya büyük, ticari teşekküllerimiz, firmalarımız, fabrikalarımız, bunlar işleyecek ki hayat idame edecek. Burada önemli olan dünya barışını böyle fiili eylemlerle gösteren bu tür dernekler bizim için de kıymeti harbiyesi yüksek. İrlanda menşeli Concern Worldwide Derneği'ne çok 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 teşekkür ediyoruz. Nice defalar deprem yaşadık, afet yaşadık. Bunların hepsinin altından birlik ve beraberliğimizle hep beraber kalktık. Esnafımız oldu, bürokratlarımız oldu, devletimiz oldu. Hep sırt sırta verdik. Millet olarak hepsinin altından kalktığımız gibi bunun da altından kalkacağız. Kalkmaya da başladık. Yanımızda olmaya gayret gösteren tüm milletlere ayrıca çok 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 teşekkür ediyorum.
I also want to specifically thank all.
Bizim amacımız burada sizlerin depremden öncesindeki hayat kalitenizin daha yukarısına taşınması için sizlere destek olabilmek, toplantı ortamını sağladıkları için. Ayrıca Genel Sekreterimize çok teşekkür ediyoruz.